Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çekiliş yapacağız. sekiz level bir çar. Bir tane efsane var, oduncu. Böyle yani destemiz üç nokta beş iksirinde. Bir savaş yapalım. İyi, fazla fark yok. Bu çarı kanalımıza yüz abone olduktan sonra çekilişle vereceğiz. yüz abone ol- olana kadar böyle. Kanalımızın adı Acuturk T R YouTube. Bir kuleyi aldık. Bu arada ulaşamazsanız bize Clash of Clans ve Clash Royale kanalı klanımız da var. Onun adı da Acuturk T R YouTube. Adımı bir daha söyleyeyim. Serhat Taşkara. Face'ten ekleyebilirsiniz. Bu gidişi durduramaz. Aldık büyük bir ihtimal üç yıldız.
Evet, maçımız da böyle bitmiştir. Çarı bir daha göstereyim size. Gümüş sandık. Çarı böyle göstereyim size. Kara Prens'i bulamadık şu an. Destansı olarak tek. Klanımızı gösterelim. Acı Türk T R YouTube. Bunu da çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Bunda yedi tane efsanevi var. Bu da beş yüz abone olduktan sonra. Böyle yani klanımızda. Tekrar söyleyeyim, Facebook'tan Serhat Taşkara.